Temel Müzik Eğitimi oynatma listemizin 7. bölümünden, 7. dersimizden herkese merhaba. Her zaman az önce çalmış olduğum gibi bir temposu olmayan, tamamen doğaçlama bir tempo ile çalınabilecek parçalarla karşılaşmayabilirsiniz. Bu oynatma listemizin, özür diliyorum, bu videomuzun konusu da zaten tempo. Size tempoyu anlatacağım. Müziğin arkasındaki bilim oynatma listesinde frekansları incelemiştik. Oralara da bakmanızı tavsiye ediyorum. Birazcık daha detay, birazcık daha teknik bilgi veriyorum orada. Onu da bu yan taraftan bulabilirsiniz. Bu 7 videoda enstrümanların ortak kullandığı müzik dilinden bahsettim size. Bundan sonraki videolarda yine enstrümanların kullandığı ortak müzik dili de gelecek ama birazcık da artık enstrümanların kendi içlerinde kullandığı özel tekniklerden bahsedeceğiz. Mesela legato tekniği, bağlı çalma tekniği gibi tekniklerden bahsedeceğiz. Ya da işte nefesli enstrümanlar için boğaz trili ya da nefes tremolasından bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili videolar zaten gelecek ama <laughs> lafı niye bu kadar uzattım? Şu ana kadar gelmiş olduğumuz kısımda herhangi bir enstrümanı eline aldığınız zaman müziği icra etmeye, müziği çalmaya başlayabilirsiniz. Tabii vermiş olduğum egzersizleri yaptıysanız ve dersleri anladıysanız lafı fazla uzatmıyorum. Hızlıca tempo konusunu anlatayım. Tempo zaten çok karışık, çok zor bir konu değil. Önemli bir konu, basit bir konu. İyi anlaşılması gerekiyor. Tempo çok fazla pratik yapmanız gereken bir şey. Şu an en iyi müzisyenler bile, en amatörlerinden en profesyonellerine, yerlisinden yabancısına, tarz fark etmeksizin hepsi illaki metronomda ufak hatalar yapıyor. Olay zaten metronom hatasını, yani tempoyu kaybetmemek, metronom hatasını minimize etmek, en küçük seviyede tutmak. Bu videoda size bunu nasıl yapacağınızdan bahsedebilirim sadece. Çünkü tempo dediğiniz şey birazcık daha duyumla alakalı, birazcık daha senkronizasyonla alakalı. Müzik kulağı dediğimiz şey birazcık bu noktada devreye giriyor ama bu da kesinlikle müzik kulağım yok deyip bırakılacak bir konu değil. Çok fazla müzik dinlediğiniz zaman, çok fazla müziği bilinçli bir şekilde dinlediğiniz zaman gelişecek bir şey. Yapmanız gereken tek şey, bir şey çalmadan önce çalacağınız şeyin bir temposunun olduğunu bilmeniz lazım. Tabii az önce ben size introda temposuz doğaçlama bir şey çaldım. Ama temposu olan bir şey çalıyorsanız, ki genellikle öyle şeyler çalacaksınız ya da öyle şeyler besteleyeceksiniz.
Bu tarafta görüyorsunuz sol anahtarının hemen üst tarafında genelde bir nota eşitliği şeklinde yazılır. Çok evrensel bir yazımdır bu. Ya da klasik müzik çok fazla çalışacaksanız, konuşamadım. Bugün hiç konuşamıyorum. Neyse. Klasik müzik çok fazla çalışacaksanız, çalacaksanız ya da birazcık daha batı müziğinden, eskilerden çalacaksanız İtalyanca, Fransızca, İspanyolca pek çok tempo terimine denk geleceksiniz. Ama onları ezber şekilde bilmenize gerek yok. Kelimeyi internete yazın, tempo karşılığını öğrenin. Araştırmak da çok zor değil. Burada benim size anlatacağım şey tempolu çalışmanın nasıl yapılacağı. Şu anda elimde gitar olmasının sebebi de bu. Rastgele bir döngü çalacağım. Akor çalacağım ama bir tempo üzerinden. Sizin de elinizde herhangi bir enstrüman varsa enstrümanınızı alabilirsiniz. Herhangi bir cep telefonundan, tabletten ya da bilgisayardan ya da belki profesyonel bir metronomdan tempo oluşturabilirsiniz. Tempoyu ayarlayabilirsiniz. Şu anda internet tarayıcıma ben metronom yazdım. Türkçe okunduğu şekilde. Bir arama motorunun arayüzü üzerinden bir metronom çıktı. Farklı internet siteleri de var, uygulamalar da var. Çok fazla rahat erişebileceğiniz kaynak mevcut. Burada işte arttırma azaltma yerini görüyorsunuz. İngilizcesi beat per minute, Türkçesi vuruş bölü dakika ya da dakikadaki vuruş sayısı olarak geçiyor. Mesela bunu 60 olarak ayarladığımız zaman bilmiş olduğunuz üzere, tahmin edebileceğiniz üzere saniyede bir defa vuracak, bir dakikada 60 kez vuracak bir vuruş. Şu anda mesela 60 metronomu, 60 BPM'i çalalım. Duyuyorsunuz şu anda. Şu anda benim yaptığım şey genel olarak çalımımı, çaldığım ölçüleri, çaldığım şablonları bu metronom üzerine, bu duyum üzerine yerleştirmek. Tabii şu anda birazcık karışık bir patern çaldım bilerek ki birazcık daha basite indirgeyebileyim şimdiki aşamada. Mesela metronomu birazcık hızlandıralım. Kaç yapabiliriz mesela? 90 yapalım. 90 BPM benim sevdiğim bir BPM. Vuruşu hissediyorsunuz şu anda. Bu tempo. Şu an arkada duyduğunuz şey metronom ya da tempo diye geçebilir.
Sonda yaptığımda temponun dışına çıkıp aksatma ya da süsleme tekniği aslında. Bunu her enstrüman yapabiliyor. Olay zaten bunu yaptıktan sonra tempoyu düzeltebilmek. Ben şu an bozdum mesela. Bu yaptığım şey bir teknik sayılır mı? Sayılmaz. Ama bilinçli yaptığım için de belki sayılabilir. Belli olmaz. Bu dersimiz birazcık kısaydı. Bu dersimizin konusu da birazcık süre bakımından kısaydı ama önemli bir konu. 1, 2, 3, 4. Mesela bu basit bir dörtlük olduğunu düşünelim. Çalıyor mesela metronom arkada. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ya da hızlandırabiliriz birazcık. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yapmış olduğumuz ses tamamen bizim nota şablonumuzu duyulabilir bir formatın içerisine sokmak. Aslında birazcık da kalıp niteliği görüyor diyebiliriz biz bu tempoya. Neyse, daha fazla uzatmıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.